Selam arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Minecraft ama daireden son çıkan oynuyoruz. Uzun zamandır yoktum biliyorum. Tatildeydim. Oğlum 2 aydır tatildeyim ben. Baba ben bu mikrofon... Tamam. 2 aydır tatildeyim. Bakın arkadaşlar 2 2. O yüzden arkadaşlar video çekemedim. Bir arkadaşlar son gelişmeleri bahsedeyim. 2 tane ekip arkadaşı buldum. Ben şimdi sabahtan video çektiğim için onlar daha uyanamıyor. O yüzden ben de çekiyorum. Sonraki videolarda onlarla da video çekeceğim. İlk önce ben size söyleyeyim. Arkadaşlar toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 renk var. Biliyorsunuz ki arkadaşlar şeyin adı bildiğiniz ZenitMC, play.zenitmc.com. Üstte videonun bir tarafında çıkmıştır zaten. O zaman başlayamıyoruz. Neyse arkadaşlar ben editte buraları şey yaparım. Evet, hayat nasıl geçiyor? O zaman arkadaşlar başlayınca görüşürüz. Arkadaşlar şu anda başladı. Şu anda renk seçiyoruz. Evet, turuncuya geldik. Arkadaşlar inşallah kazanırız. Bir de arkadaşlar ben bu Zenit MC'den şey de isteyeceğim. YouTuber tag'a da isteyeceğim. İnşallah verirler. Sen. Her zaman gibi. Arkadaşlar özlediğiniz mi hiç bilmiyorum ama neyse. Arkadaşlar Luna Client'ten oynuyorum. Evet bakalım kim çıkacak. Oğlum şu anda bak ilk şarkıyı aldıktan sonra hepsi iyi olur benim için. Çocuktan bir şeyler de dileneceğim. Bir şey de almıyor ya. Baba, baba, baba. Şu beyazlı bizimle. Beyazlı, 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 beyazlı. Şş, beyazlı. Şş, bana da, bana da. Bana da bir şey at. Lan bana da bir şey at. Hay içine. Ben gidip de bunlara mı dalacağım? Ben güzel şeyler aldımsa. Değil mi? Dur lan kalkan çekeyim. Tekne de yapayım. Aa, dur o zaman şunları şöyle yapıp. Arkadaşlar tekne eğer şuraya sıkışırsam bayağı iyi beni koruyabilir. Bir de şuraya ben yaparım ama dur bakalım bir. Oğlum yine bu eleman çıkıyor. Yuh. Arkadaşlar inşallah yani videolar güzel ilerler. Ha. Arkadaşlar facecam açısı da bence mükemmel ha. Dur, iniyormuş. Hiç ölmek istemiyorum.
Güzel bir şekilde sıktım diye tahmin ediyorum. Şimdilik şunlarla arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. O ne? Geldi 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 çocuk, geldi geldi geldi. Buradan dur buraya. Daha ki. Yemek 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 yemek. Aa, arkadaşlar. Üf. Tamam arkadaşlar. Bir sonraki turda görüşürüz. Oğlum şu anda var ya bak. Bakın arkadaşlar. Şimdi inşallah güzeldir ha. Şeyde neler yazıyor? Ha, sağ sağ. Team team. Yok bu değilmiş. Ben çıktım bakalım. Ben çıktım bakalım bakalım. Oo, aldın sömür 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 sömür. Sömür sömür sömür. Tamam sömürdüm ben. Maviydim değil mi? Okey, nice. Tamam şimdi şunları ben bir giyeyim güzelimden değil mi? Dur bakalım. Oğlum yanlışlıkla şey yapıyorum. Ben kendime bir tane güzelimden bir tane balta çekeceğim. Ondan sonra şuna da item verir misin? Tamam. Veriyorum. Ben çok alamadım. O yüzden şu kardeşimize şöyle bir şey. Oo tamam kestim. Kestim. Mükemmel. Lan blok koyuyordum ya. Neyse. Neyse arkadaşlar neyse. Siz boş verin. Bak arkadaşlar şimdi inşallah bu gelmeyin aklıya. Oğlum inşallah güzel olur ya. İnşallah yeneriz. Oğlum bu arada bakın ben video girişinde anasını pardon. Bak arkadaşlar bakın şimdi şurada bak bütün herkes benim etrafımda toplanmıştı. Oğlum ben bakın video girişi yapıyorum demeyecektim ben orada bak. Ben enayi gibi video girişi yapıyorum demiştim. Tamam. Oh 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 baba baba tamam baba. Baba gibi bir şey oldum. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Ondan sonra ise şöyle bir şey yapsak. Bunu yapmak bu arada çok önemli arkadaşlar. İki taneyle bir şey yapamayacağım için kask yapsam güzel olurmuş. Tamam. Güzelim şu anda, iyiyim. Tamam.
Hiçbirisini ben nasıl tutturamadım ya. Benim yemek ihtiyacım varmış. <gasps> Oo, eledim, eledim baba eledi. Oo. Tamam tamam tamam, hızlıca. Çok hızlı olmam lazım. Çok hızlı olmam lazım. Şöyle bir tane bir şey yapsak. Daha sonra şöyle bir şey yapsak. Ondan sonra şöyle cimden bir şey yapsak. Tamam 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 tamam. Ha, mükemmel oldu. Oğlum şu çıkmış bana da. Ha dur. De kazma güzel olur. Bu neymiş oğlum? Tamam. Şu ikisini birleştirirsem. Oğlum mükemmel oldu lan. İşte mi? Dur arkadaşlar şimdi biraz blok da alayım. Oğlum elmas varmış lan. Elmasları aldım kaçtım. Baba elması. Uf, oğlum şu anda çok şey ya. Hiç takım arkadaşım da yok ki. Şuraya şey yapayım. Elemanlar set çekmiş. Bu ne? Tamam tamam. Ben alacağımı aldım. Şimdi ben bunlarla güzelinden bir elmas kask çekeyim. Tamam mı? Şöyle yapayım. Ondan sonra demirlerle hop şunu yapayım. Bir de şunu yapayım. Oğlum şunları boş eşyaları atayım şaka maka ya. O renk topumuz varmış. Mükemmel mükemmel. Tamam gerisini şurada kalsın. Tamam. Elemanlar fena gelişmiş. Bende hiçbir şey yok.
Oo. Benim yemeğim nerede? Tamam dur. Oo. Tamam. Dur tamam. Şimdi şunlarla bir tane şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Neredeyse hiç konuşmadım. Şunlarla da şöyle bir şey yapsak. Bir tane şundan kaldı ama neyse. Ulan silgisi bu neymiş? Tamam. Tamam. Güzel kasılamadık. Üzgünüm ki. Oğlum, elemanların kasılmışına bak. Elemanlar sömürmüş. O ne lan? Dur arkadaşlar, takım olduk şu anda. Bayağı iyi. Dur Holil ama. Oğlum biz bununla takım arkadaşı değil miydik lan? Uf, oğlum şunu kessen bayağı iyi olurdu ama neyse. Şu an sona kalmak da güzel bir şey. O final turu. Heh, ben şimdi nanaylandım lan. Ben nanaylandım. Ben nanaylandım.
Abi, aa. Neyse, ilerledik yine. İlerledik yine. İyi bayağı. İlerledik bayağı iyi. Ama işte beni hiç oyunda gördünüz mü? Benim skinimde olan birileri var. Fakir Kerem Tantuni. Oh, Demet ablam hoş geldin. Nasılsın, iyisin? Otur şöyle kucakımda. Oğlum telefonuma bir tane bildirim geldi. Onu da bir şey yapamıyorum. <gasps> Ben alayım. Ben alayım. Allah Allah. Oo, ayıp oluyor ama. Oo. Tamam, ben yemek aldım. Baba yemek aldı baba. Bunlar fazla vuruyor. Bir sonraki tura kaldı. Da bunlar nasıl vuruyor diyecektim ki. Kırma lan. Kırma kırma. Direkten alacağım. Direkten her şeye. Alabildiğim her şeyi almaya çalıştım ama yetersiz. Yetersiz bakiye. Oğlum bende hiç tahta da yok. <gasps> Aa, ok ve yayım var. Ok ve yayım var. Alın hepinize birer. Al. Al, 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 al. Ben niye her şeyimi onlara verdim? Güzel kasılamadım. Ne oğlum, güzel kasılamadım, Allah Allah. Bakıyorlar bir de. Oo hayır. Abicim odun bana lazım. Ya crafting table yap, bir şey yap, bir şey yap işte bak, bir şey yap. Ha, crafting table mı? Eyvallah. Tamam, şöyle bir şey çekelim bari. Oğlum bende hiçbir şey yok. Bana da, bana da at, bana da at. Vay anasını. Odun. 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 Odun at bana. Odun, odun. Ya bir şey at. Oğlum bir şey at. Heh. Oo, eyvallah, eyvallah, çok güzel. Ya balta at bari, balta, balta, balta. Balta.
Balta lan balta, balta yapacak bir şeyim yok. Oo! Tamam, eledim. Elediğim iyi oldu. Elediğim iyi oldu. 8 demir, tamam. 8 demir, 8 demir. Direkten bunlarla şöyle bir şey yap. Kanka, kanka. Kanka, alo. Çok güzel ilerliyoruz ya. Tamam, çocuğun kalkanını kırdım. Bu da bir şey. <laughs> Elmas set gel takım takım kanka takım. Bak seni de... Oo, kim vurdu bana? Oğlum bana kim bu kadar güçlü bir şekilde vurdu? Oğlum benim okum nerede? Ha oğlum yanımdaymış. Ben de diyorum ok nerede? Oo. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır ya. Hayır, hayır ya. Üf. 2 dakika şöyle bir arkadaşlar video şöyle bir şey olmuş olabilir. Tamam, dur şöyle bir koştum bakalım. Oo. Oo, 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 my god. Oo. Oo, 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 dur bir dur dur. Odunum da yok. Hiçbir şeyim yok. Oo tamam, balta balta var bunda, balta var, balta var. Ha takım takım tak. Oo takım. Takım olduk lan. Gel gel. Takım. Destansı bosnak. Ok gel. Ok gel. O birisi beni çekiyordu. Oh, Tek ben. Oha, o neydi? O ne hız? O ne hız? O ne hız? O ne hız? Baba o ne hız? Şşş. Oğlum elemandan flash oldu. Eleman sömürdü her şeyi. Abi ben anlamadım. Tek ne yapacağım? Şöyle bir şey yapabilirim. Aa hayır. Ama oğlum kask yapayım bari. Bir şey yapamıyorum. Kaskım varmış. Abicim kaskım olan şeyler. Gelme lan. Gelme. Gelme. Tamam pembeyim. Okey. Toz pembeyim. Tamam tamam tamam. Yay lazım bana. Tamam okey okey. Hızlı. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Oo, o, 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 oha. Oğlum. Şşt, bunlar ne lan? Oğlum ben bunlarla direkten bir tane güzelinden balta yaparım. Buradaki şeyleri al. O aldım. Oğlum ne gereksiz şeyler aldım. Oh, tamam. Şimdi yapmam gerekenler tamam. Okey anladım. Anladı baba, anladı baba, anladı baba. Babuş, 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 babuş. Dur be, dur be, dur, dur, dur be, dur be, dur be. Dur be, dur be, dur be. Dur be. Dur be. Tamam bak, bir dur be. Tamam. Şimdi bakın burada bir tane kalkan yaparsam üf. Üf, mükemmel olduk. Şimdilik mama varmış. Mama da alalım. Bir de şunları şöyle gereksiz şeyleri bir atalım. Şunları da at. Bir tane de bot yap şöyle. Tamam, full demir set oldum. Bayağı iyi. İyi bir şekilde ilerliyoruz. Neyse atalım. Son tur hadi bismillahirrahmanirrahim.
Oo, arkadaşlar ikinci oldum. İkincilikle videoyu bitiriyoruz. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı, bildirimleri açmayı. Son videoda, diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Goodbye.